Şimdi bu satır etli boşnak mantımız oluyor bu. İçi parça etiyle yapılıyor. Üzerine genelde yoğurtla servis edilip seviliyor. Bu kuru etli patatesli böreğimiz. İsmi Zirve diye geçiyor. İçinde böyle püre şeklinde patates ve kuru et, isli kuru et bulunur. Bu da en çok popüler olarak ürünler arasında. Bu ne? Ispanaklı, patatesli, peynirli, tam yağlı peynirle yapıyoruz. Tahinli. Burada şu an yok ama onu da hemen isteyelim. Patlıcanlı böreğimiz de var. Bu ayvar. %80 közlenmiş kırmızı biberle %20 domates karışımı. Balkanlara özel bir meze çeşidi gibi denebilir. Kahvaltıda bizim çok tercih ettiğimiz bir ürünümüz. Soka, bu somborka biberiyle ve kaymakla yaptığımız bir ürün. Bu da meze gibi sayılır. Hem kahvaltıda hem yani günün her saatinde tüketebileceğiniz bir ürün. İşte zeytin, peynir vesaire, onları anlatmaya gerek yok. Bu isli sucukla yaptığımız yumurtamız. Yani Balkan yöresinden gelen bir sucukla yapıyoruz. İşte kuru etin isli hali gibi düşünebilirsiniz. Bu da kuru et. Bu da ismini unuttum şimdi. Bu da kahvaltıda çok tercih ettiğimiz, aynı zamanda meze olarak da kullanabileceğimiz bir ürünümüz. Bu da Şvopska salata diye geçen Balkanlara özgü aslında bir salata ama biz burada bunu söğüş gibi sunuyoruz kendi tabağımızda. Bu da yaban mersini suyumuz. Yaban mersini suyu da aslında orijinal ismi Borovnica olarak geçiyor. Bu da organik olarak yaptığımız meyve suyu gibi düşünebilirsiniz. Özellikle çocukların çok tercih ettiği bir şey, çok sevdiği bir şey. Böreğin yanında da çok güzel gidiyor. Bu şekilde.